Yapman gerekeni biliyor musun? İsmet Bey araba aldığı günden itibaren kızını okula bırakmaya başlamıştı. Kızı Ezgi bu durumdan çok memnundu. Hem babasıyla daha fazla zaman geçiriyor hem de servis beklemesi gerekmiyordu. İsmet Bey araba kullanırken çok dikkat ederdi. Trafik kurallarına uymaya özen gösterirdi. Bazen Ezgi
Baba, çok yavaş gidiyorsun, geç kalıyorum.
derdi. İsmet Bey kaşlarını çatarak
Sağlıklı bir şekilde okula gitmen daha önemli.
derdi. Ezgi babasının neden böyle söylediğini hiç anlamazdı. Onun için önemli olan tek şey okula geç kalmamaktı. Bir gün İsmet Bey sabah geç uyanmıştı. Bu nedenle Ezgi de okula yetişemeyebilirdi. Acele eden Ezgi hızlı hızlı üzerini giyindi. Çantasını hazırladı.
Baba, kahvaltı etmesek olmaz mı?
Dedi. İsmet Bey
Olmaz kızım, kahvaltı etmeden güne başlanmaz. Okulda dersi iyi dinleyemezsin, derse odaklanamazsın.
dedi.
Geç kalıyoruz ama baba, sonra öğretmenime karşı mahcup oluyorum.
Diye itirazda bulundu Ezgi.
Kızım, hayatta bazen sorunlar olabilir. Bunu öğretmenin de hoş karşılar. Sonuçta her zaman geç kalan bir çocuk değilsin. Fakat aç karnına okula gidersen anlayamadığın dersleri telafi edemezsin.
Of baba, alt tarafı kahvaltı.
Diyecekti ki babası
Ezgi, konuşmakla zaman kaybediyorsun kızım. Onun yerine kahvaltını edersen daha kısa sürede evden çıkabiliriz.
diye sözünü kesti. Ezgi babasına daha fazla karşı çıkıp sinirlendirmek istemedi. O nedenle masaya oturup kahvaltısını etti. Sonra baba kız arabaya doğru ilerlediler. İsmet Bey kızını arka koltuğa oturtup emniyet kemerini taktı. Kendisi de aracın başına geçip kemerini taktı. Sakin sakin yolda ilerlemeye başladı. Ezgi yerinde duramıyordu. Gerçekten de çok geç kalmıştı. Fakat babası bir türlü hızlanmıyordu.
Gerçekten çok geç kalıyorum baba, birazcık hızlanamaz mısın?
İsmet Bey
Kızım, kurallara uymam gerek.
dedi. Okula çok az kalmıştı. Ancak hiç beklenmedik bir şey oldu. Ezgi gibi okula geç kalan iki çocuk koşturuyordu. Ezgi çocukları görünce heyecanlandı.
Aa, Emir ve İrem baba.
Diye haykırdı. Babası cevap vermedi. Çocukların koşmaktan, nefes almakta zorlandıkları belliydi. Bir anda çocuklardan biri yola fırladı. İsmet Bey ne olduğunu anlayamadan bir anda aracı durdurmak zorunda kaldı.
Baba ne yapıyorsun öyle?
Diye çığlık attı.
Dur kızım, dur kızım.
Diye tekrar etti.
Ardından aracı durdurdu. Tedirgin olduğunu kızına belli etmek istemiyordu. Baba olarak sakin kalması gerekiyordu. İsmet Bey hızla araçtan indi. Ne olduğunu anlamak için arabanın ön tarafına baktı. Ah çocuk, ah çocuk, ah! Ezgi de arabadan indi.
Emir, baba bu Emir.
Diyebildi. Arabanın önünde yerde bu çocuk yatıyordu.
Aa, ayağım, anne.
İsmet Bey yerdeki çocuğu görünce endişelendi. Etrafta insanlar arabanın yanına koştular. Bir iki kişi çocuğa yaklaştı. Tutalım şu çocuğu da hastaneye götürelim, dedi. Bir diğeri,
Ben ayaklarından tutarım.
dedi. İsmet Bey, durun yahu durun, olur mu öyle şey, diye itiraz etti. Kalabalıktan bir uğultu yayıldı. İsmet Bey kalabalığa dönerek, ciddi bir sorun olabilir. Hareket ettirmemiz hiç doğru değil. Lütfen kımıldatmayalım, dedi.
Olur mu öyle saçma şey efendim? Ya hastaneye geç kalırsa?
Dedi bir amca. Yaşlı teyze de onu destekledi.
Doğru söylüyor. Hemen götürün çocuğu. Geç kalmayın.
Dedi. İsmet Bey itiraz etti. Kesinlikle olmaz. İyilik yapmak isterken zarar verebiliriz, dedi. Ardından eline telefonu aldı. Numarasını bildiği ambulansı aradı. 112 acil mi? Karşıdan gelen cevaplara göre konuşmaya devam etti. Evet, adresi söylüyorum. İsmet Bey bilgileri verdikten sonra telefonu kapattı. Ardından arabanın önündeki çocuğun yanına döndü. Sağdan soldan çocuğu kaldırıp araca koymak isteyenler vardı. Ezgi korkudan arkadaşının yanına yaklaşamadı. Arabanın bir kenarına yaslanmış uzaktan bakıyordu. Bir ara babasıyla göz göze geldiler. İsmet Bey, "Ezgi, arabaya geç kızım, bekle beni," dedi. Ezgi hiçbir şey söylemedi. Sadece arkadaşını merak ediyordu. Aradan biraz zaman geçmişti. Ambulansın sesi duyuldu. Orada bulunan kalabalık ambulansa yer açmak için kenara çekildi. Ambulans kısa süre sonra geldi. Görevliler sedyeyi araçtan indirdiler. Kalabalık geçmeleri için yer açtı. Aniden arabanın önüne atladı. Aslında yavaş gidiyordum, dedi. Görevlilerden biri Emir'in yanına ilişti. Hemen muayene etti. Kalp atışına, tansiyonuna baktı. Yatar vaziyette olan Emir'e sorular sormaya başladı.
Acın var mı? Burası ağrıyor mu?
Emir yavaş yavaş soruları yanıtlıyordu.
Şurası biraz acıyor.
Diyerek ağrıyan yerini gösterdi. Görevli başka bir soru daha sordu.
Birden 10'a kadar sayar mısın?
Bu soruyu sormasının nedeni Emir'in kendinde olup olmadığını anlamaktı. Emir soruya karşılık saymaya başladı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Doğru saydım mı?
Diye sormayı da ihmal etmedi. Görevli gülümsedi.
<laughs> Aferin sana, doğru saydın.
Dedi. Muayene bittikten sonra görevliler dikkatli bir şekilde Emir'i sedyeye taşıdılar. Sonra İsmet Bey arkadan, ambulans önden hastaneye doğru gittiler. Yolda giderken Ezgi babasına
Şimdi ne olacak baba?
Diye sordu. Babası kızını rahatlatmak için
Sorun yok kızım. Doktor arkadaşını muayene edecek.
Kısa bir yolculuktan sonra hastaneye geldiler. Emir sedyeyle doktorun yanına götürüldü. Doktor Emir'i sıkı bir muayeneden geçirdi. Ardından kapıda bekleyen İsmet Bey ve Ezgi'nin yanına geldi.
Çocuğun durumu gayet iyi. Bir hafta ayağının üzerine basmasın.
Başka sorunu var mı doktor bey?
Diye sordu İsmet Bey. Doktor başını salladı.
Çocuğu yerinden kaldırmamışsınız. Kontrol ederken arkadaşlar söyledi. Yanlış bir hareket yapsaydınız sakatlanma riski bile olabilirdi. Ayrıca aracı hızlı sürmüş olsaydınız çok daha kötü sonuçlar olabilirdi.
Dedi. İsmet Bey bunu duyduğuna çok sevindi. Yaptığı davranışın ne kadar doğru olduğunu bir kez daha anlamış oldu. Ezgi babasına baktı.
Sen bunu nereden biliyordun baba?
Babası şaşkın şaşkın kızına baktı.
Neyi biliyordum kızım?
Kaza olunca hareket ettirmemek gerektiğini.
Nereden olacak? Okulda öğrenmiştim tabii ki kızım.
Dedi. Ezgi şaşırmıştı. Okulda bu bilgileri kendisi neden duymamıştı? Aklında bir sürü sorular oluşmuştu. Okula gittiğinde bunu öğretmenine soracaktı. Şimdi arkadaşının yanına gidip bakmak istiyordu. Öyle de yaptı. Yatakta uzanan arkadaşının yanına gitti.
Merhaba Emir, ağrın var mı?
Diye sordu. Emir arkadaşı Ezgi'yi görünce çok şaşırdı.
Sen nereden duydun burada olduğumu?
Diye sordu. Ezgi utangaç bir ses tonuyla yanıtladı.
Biz yolda gidiyorduk. Sen birden arabaya doğru koştun sanırım. Babamla arabadan inip seninle ilgilendik.
Okula geç kalmıştım. O yüzden koşarak karşıya geçmeye çalıştım. Yaya geçidini kullanmadım.
Dedi Emir. O gün Ezgi için iyi bir ders olmuştu. Bir daha babasına hızlı gitmesini söylemeyecekti. Aradan bir hafta geçmişti. Trafik polisleri sınıfları geziyordu. Sıra Ezgi'nin sınıfına gelmişti. Polisler öncelikle gelme nedenlerini söyledi.
Bugün trafik kuralları ile ilgili bilgiler vereceğiz. Bu nedenle buradayız,
dedi. Ardından uzun uzun trafik kurallarından bahsetti. Özellikle de
karşıdan karşıya geçerken yaya yolunu kullanın. Yol boş olsa bile kırmızı ışık yanıyorken karşıya geçmeyin çocuklar,
diye tekrarladı. Ayrıca kaza anında neler yapılması gerektiği hakkında da uyarıda bulundular. Ezgi bu konuda tecrübe edinmişti. Babasını o kadar dikkatli incelemişti ki içinden
"Ben bunların hepsini gördüm. Babamın yaptıklarının aynısını anlatıyorlar,"
dedi. Ezgi de babası gibi bilgi sahibi olmuştu. Trafik polisleri sınıftan ayrılırken öğrenciler ayağa kalktı ve teşekkür etti.